Merhaba, hepinize güzel bir gün dilerim. Bugün sizlerle dış politikadan konuşacağız, biraz sohbet edeceğiz. Dış politikadaki çok önemli, çok temel bir sorundan, özellikle Türkiye'nin Orta Doğu ve Doğu Akdeniz'deki politikasını ilgilendiren çok temel bir sorundan söz edeceğim. O yüzden önce isterseniz bu konudaki sıcak bir gelişmenin biraz perde arkasıyla beraber size aktarmak istiyorum. on üç Ağustos akşamı Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan dedi ki, Oruç Reis araştırma gemisi var biliyorsunuz, petrol ve gaz araştırması için Kıbrıs'ın güneybatısında arıyor ve Türk frikateynlerinin, savaş gemilerinin eşliğinde arıyor. Neden? Çünkü hem Yunanistan hem Fransa savaş gemileri onu engellemeye çalışıyorlar. İşte Limnos fırkateyni, Yunanistan'ın Limnos fırkateyni durdurmak için Kemal Reis fırkateynine, Türkiye'nin Kemal Reis fırkateynine Oruç Reis'e eşlik eden Oruç Reis araştırma gemisini şimdi durdurmak için çarpmaya çalışıyor. Bayağı burnundan çarpmaya çalışıyor. Fakat e, Kemal Reis'in kaptanının iyi, yani işte e, komutanının iyi bir manevrasıyla hasar gören aslında Limnos oluyor ve hasar gören e, Limnos e, kruvazörü e, geri dönmek zorunda kalıyor. Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklamasında aynı gemilerimiz refakat etmeye devam etmektedir demesinin altında yatan neden bu. Yani diyor ki bizim gemilerimiz orada duruyor, hasarsız vaziyette yoluna devam ediyor diyor. Şimdi buradan çıkarak en önemli dış politika sorununun, ya da biraz daha açalım şimdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Orta Doğu ve Doğu Akdeniz politikasındaki en büyük açmazının ne olduğu konusuna geleceğim. Hayır, ama bu Doğu Akdeniz politikası değil. Şu anda Ege Denizi'nde, Akdeniz'de olanlar Erdoğan'ın en büyük açmazı değil. Çünkü orada Türkiye'nin çok temel hakları var. Bakın, Doğu Akdeniz'in en asli aktörüdür Türkiye. En geniş, Akdeniz'de en geniş sahil şeridine sahip. Sadece o değil. Pek e, bazı yorumcuların pek dikkat etmediği bir başka boyut var. Türkiye hem bir Akdeniz ülkesi ama Karadeniz'e açılan en önemli kapılar Türkiye'nin elinde. Yani İstanbul ve Çanakkale boğazları Türkiye'nin elinde. Avrupa'nın kuzeyine, Rusya'ya açılan Akdeniz'in kapısı Türkiye. Türkiye'ye muadil Doğu Akdeniz'de bir tane ülke var. Bir tane. Bu <clears throat> ne Yunanistan, ne İsrail, ne bir başka ülke ama Mısır. Neden? Çünkü Mısır'da Hint Okyanusu'na, Kızıldeniz ve Hint Okyanusu'na, yani güney kıtaya, dünyanın güney yarı küresine açılan kapıyı, ne o? Süveyş kanalı değil mi? Onu elinde tutuyor. Dolayısıyla Türkiye ile Mısır Doğu Akdeniz'in aslında doğal en güçlü aktörleri. Yunanistan öyle bir aktör değil. Fakat Yunanistan'ın Ege adalarına sahip olması ve bunu istismar etmesi. Nasıl istismar ediyor? İşte kıta sahanlığını, ekonomik bölgesini öyle ilan ediyor ki Türkiye çıkış yeri kalmıyor. Türkiye adeta Akdeniz'e, Akdeniz'in en önemli sahillerine sahip olmasına rağmen Meis Adası ile Rodos Adası arasında işte şöyle bir yüz kilometre kadarlık bir alan kalıyor. Yani kuzeyden gelip sadece oradan geçebileceksiniz. Bu tabii kabul, kabul edilebilir bir şey değil. Dolayısıyla Türkiye'nin haklarını orada e, savunması lazım. E, tabii bunu yaparken askeri diplomasiyi kullanıyor Türkiye. Fransa işte uçak gemisi gönderdi. Yunanlarla beraber tatbikat yapıyor. Yunanlar e, çok teşekkür ettiler İsrail'e insansız hava aracı gönderdiği için, onlara ödünç vermiş e, filan. Fakat yani sizin aklınız kesiyor mu? Fransa, NATO üyesi Türkiye gibi. Ee, Yunanistan'ın e, aslında e, tamamen iddialardan oluşan bu tezleri üzerine Türkiye ile savaşa girmek ister mi sizce? Ya böyle bir şey yok, böyle bir dünya yok ama e, daha çok da Alman şansölyesi Angela Merkel, Alman Başbakanı Angela Merkel devreye girdi ve Türkiye ile Yunanistan'ın arasını bulmaya çalışıyor. Burada tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu Akdeniz ülkeleri e, konferansı, bütün Akdeniz ülkeleri katılsın, bu işe bir çözüm bulalım. Bu mantıklı bir çözüm. Ve buna çok değişik bir yerden <laughs> destek geldi. Ee, yani gülünecek bir şey ama şu anda dünyada en önemli sol düşünürlerden e, kabul edilen Varoufakis var. E, bu daha önceki Çipras hükümeti döneminde de çok önemli e, ekonomi politikalarına danışmanlık yapıyordu. Çok önemli görevler aldı Varoufakis. O da aynı şeyi söylüyor. Ya bunu artık diyor oturup konuşulsun bu. Dolayısıyla ben burada en önemli, Erdoğan'ın en önemli dış politika açmazı Orta Doğu'da ve Doğu Akdeniz'de derken şu anda olanları kastetmiyorum. Şu anda Türkiye e, hakikaten haklarını e, savunmak zorunda. Çünkü buradan geri atılacak adımlar e, sonu işte ne bileyim Boğazlara da gelir, başka yerlere de gelir. E, ona dikkatli olmak lazım. Peki Libya'yı ya da Suriye'yi mi kastediyorum? Hayır, onları da kastetmiyorum. Suriye politikasını baştan beri eleştiriyorum ben hükümetin. Ama Suriye'de olup bitene Türkiye bigane kalamazdı. dokuz yüz kilometrelik sınırımız var arada. Ya bunun terörizm boyutu var, bunun göçmen boyutu var. Yaşıyoruz hepimiz, değil mi? Yani hepimizin şehirlerinde az çok Suriyeli göçmenler var. Dolayısıyla bu sorunlara bigane kalamaz. Ha, müdahale yöntemi farklıydı. Yani müdahale yöntemi komşu ülkenin rejimini, başkanını değiştirmeye gelince iş başka renk aldı. Oysa Libya'da, Libya'da Birleşmiş Milletler tarafından tanınan hükümeti e, savunuyor e, Türkiye. Yani Saraç hükümetinin, dolayısıyla daha güçlü pozisyonda. Hem Suriye'de hem Libya'da Türkiye'nin atması gereken adımlar arkadaşlar belli. Dolayısıyla orada bir açmaz yok. Ne adım atması gerektiği konusunda bir tereddüt yok. Bazen o adıma yaklaşıyor hükümet politikaları, bazen uzaklaşıyor. Ama belli. Her ikisi içinde işleyen bir Birleşmiş Milletler süreci var, konferans süreci var. Birinde işte Berlin toplantıları, diğerinde Cenevre toplantıları. Oraya doğru gidiş belli. Bunu Türkiye'de kabul etmiş durumda. Dolayısıyla o da açmaz değil. Peki ne açmaz?
Şimdi e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı son açıklamaya gelmek istiyorum. Bu son açıklama Birleşik Arap Emirlikleri'ne dair. Birleşik Arap Emirlikleri biliyorsunuz İsrail'le bir anlaşma imzaladı. Normalleşme anlaşması çok güzel ama bunun maddesi olarak da işte Filistin şöyle olsun böyle olsun, biz İsrail'le anlaştık, işte o Batı Şeria'ya gitmeyecek ama Gazze'de şöyle olacak filan diye. Bu da tabii Türk Dışişleri çok sert tepki gösterdi buna ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni kınadı. Birleşik Arap Emirlikleri küçücük bir ülke. Bir <laughs> arkadaşımın bana söylediğine göre, ona da bir arkadaşı anlatmış, çok hoşuma gittiği için böyle yarı esprili kabul ediyorum. Yani iyi yerde açılmış, işlek yerde açılmış benzin istasyonu gibi bir devlet. Yani sadece petrol var ama o kadar çok var ki petrol ve gaz söz sahibi oluyor parasıyla. Türkiye'nin attığı her adımda bölgede karşısında Birleşik Arap Emirlikleri çıkıyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin güçlü insanı oradaki Veliaht Prens, Prens Muhammed bin Zayed. Bir tane Muhammed bin Salman da Suudi Arabistan'da var, Veliaht Prens. Bu ikisi çok iyi arkadaş aynı zamanda ve bunlar Türkiye'nin karşısında, Türkiye ne yaparsa bunlar da karşısında duruyorlar. Yani İsrail'le ilişkilerde de o kadar ki e, bakın şunu söyleyelim. Bu Erdoğan'ın açmazına da geliyoruz e, burada. Şu anda Arap ülkeleri içinde, Arap yönetimleri içinde, Arap yönetimlerini birleştiren şey artık İsrail karşıtlığı değil, Türkiye karşıtlığı. Yani bunu e, görmemektir Erdoğan'ın açmazı. Erdoğan'ın en büyük dış politika açmazı Orta Doğu ve Doğu Akdeniz'de artık Arapların İsrail karşıtlığından çok Türkiye karşıtlığı zemininde birleştiğidir. Türkiye'yi arkadaşlar Arap yönetimleri sevmiyor. Bunu bir görmemiz lazım. Yani bizde çoğu çevre böyle bir Arap hayranlığı içinde. Yani hani oradan gelsin de ne olursa olsun. Hayır. Yani bu şey artık e, tevatürünü de bir son vermemiz lazım. İşte ah Osmanlı İmparatorluğu'nu özlüyor Araplar. Yani böyle bir şey yok. Yani dört yüz yıl orayı kılıcın gücüyle yönetmişiz. Yönetmiş Osmanlı İmparatorluğu. Yani bunu özlemelerinin, özlediklerini düşünmek gerçekten biraz saflık sınırlarını artık aşıyor. Yani o derecede. Dolayısıyla bu en büyük dış politika açmazı olarak Orta Doğu ve Doğu Akdeniz'de önümüze çıkıyor. Biraz tarihe baktığımızda, yani bundan yüz yıl öncesine baktığımızda, hani şimdi deniyor ya emperyalist ülkeler Orta Doğu'ya gel, çok güzel klişe yani emperyalist ülke. Peki nasıl geldiler buraya? Ya Arap kabileleri davet etti bundan yüz yıl önce, öyle geldiler Osmanlı'yı parçalamak için. Yani Arap kabileleri davet etmeseydi, yani bu Sünni Arap aşiretleri sonra Suudi Arabistan oldular, işte Birleşik Arap Emirliği oldular, Ürdün oldular, o oldular, bu oldular.
Bunlar davet etmese, bunlar işbirliği önermese hiçbir şey yapamazdı İngilizler, Fransızlar burada. Bir de yani bir parantez açayım. Fransa'nın Doğu Akdeniz'de ne gibi bir şeyi var, hakkı var Türkiye'den daha fazla? Yani Türkiye burnunun dibindeki bir yerde petrol arayamayacak, gaz arayamayacak, buna hakkı yok. Fransa'nın hakkı var, öyle mi? Yani bu artık biraz çağı geçmiş, modası geçmiş, e, antik düşünceler. Bunun böyle bir, bir şeye gideceği de e, aslında e, yok. Tabii Lübnan diye bir şey var, patladı. Lübnan da bir hani Fransızlar tarafından dizayn edilmiş, tasarlanmış bir ülke. Eski Lübnan'dan söz etmiyorum. Ben şimdi böyle deyince bazı izleyiciler alınıyorlar. Ya Lübnan diye bir ülke eskiden de var filan. Tamam, Roma İmparatorluğu zamanında öyle bir e, vilayet varmış. Ama onu, onu bir şey demiyorum. Ama modern Lübnan'ı tasarlayanlar Fransızlar. bin dokuz yüz otuz model bir tasarım işlemiyor artık. Ve e, Libya'yı, Libya'da e, Fransız tezleri kaybetti. Neye karşı kaybetti? İtalya, Türkiye, Katar ortaklığına karşı kaybetti. Şimdi e, görüşme masasına oturulması bekleniyor. Kendimize dönersek, Türkiye'nin bu kompleksten artık kurtulması lazım. Arkadaşlar, Arap yönetimleri bizim müttefikimiz değil. Şu anda Katar ve Libya'daki hükümetler, ki Libya'daki hükümet zaten Türkiye sayesinde ayakta duruyor. Bunu apaçık söylemek lazım. Onlar dışında ve onlarınki de konjonktürel, yani konjonktürel ne demek? Şu anki çıkarları onu gerektirdiği için. Yani biliyorsunuz orada bir darbe olacaktı Katar'da. İşte Türk Birliği gitti durdu. Suudi Arabistan'ın saldırısını gitti. Oradaki Türk Birliği gönderildi de durduruldu. Yani böyle gerçekler de var. Bunları da kabul etmemiz lazım. Bunlar dışında arkadaşlar, Arap yönetimlerini sanki Türkiye'nin yanındaymış gibi görmek, göstermek ve bunlara dayanarak bir işte Müslüman dünyanın lideri olacağım filan bu hayalleri kurmak Türk dış politikasına giderek daha çok hata yaptırır. Dış politikadaki hatanın bedeli nedir biliyor musunuz? Sadece ulusal güvenlik değildir. Aynı zamanda ulusal ekonomidir. Yani iyi, başarılı dış politika demek daha çok dış ticaret demektir, daha çok yatırım demektir, daha çok iş alanı demektir. Daha az hayat pahalılığı, daha az enflasyon demektir. Dolayısıyla biz bunları söylediğimiz zaman, ben ve benim gibi e, gazeteciler, yorumcular bunları söylediğimiz zaman belki biraz istenmeyen kişi oluyoruz. Belki biraz hoşuna gitmiyor yöneticilerin. Ama ülkenin iyiliği için söylüyoruz. <clears throat> Türkiye'nin ve Türk Türkiye'nin insanların, vatandaşların iyiliği için söylüyoruz. Söylemeye de devam edeceğiz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.